Bu surenin isimleri, farklı isimleri var. Biri Tebareke Suresi deniyor buna. Maniye Suresi deniyor. İsimleri var. Bir kimse gece bunu okursa yatmadan önce İnşallah Teala Mevlam o kişiyi azabı kabirden koruyor muhtemelenler. Kabir azabı. Bir insan dünyada ne kadar zahmet çekerse çeksin, fakat kabir azabı yanında hiç kalıyor bunlar muhteremler. İnşallah Teala elimizden geldiği kadar e, yatsan sonra bunu okumaya çalışalım.